Şehit çocuklarımız ve gazi çocuklarımıza okul öncesi moral motivasyon olsun diye bir program, bir kahvaltı programı, bir eğlence programı hazırladık. Valimiz ilk günden beri her zaman yanımızda oldu. Bize hiç desteğini esirgemedi. Böyle güzel bir program hazırladık. Talas Belediye Başkanımız Mustafa Yalçın Bey sağ olsun. Bizi burada misafir etti. Gençlik Spor İl Müdürümüz Ali İhsan Bey sağ olsun. O da güzel bir çocuklarımızın eğleneceği güzel bir yer hazırladı. Katılım şu an Kayserimize bulunan gazi ve şehit çocuklarımızın neredeyse tamamı burada. Güzel eğlensinler, en azından moral olsun, okul öncesi moral olsun diye güzel bir etkinlik oldu. Güzel yani, mutluyuz şu an. Çocuklarımız da mutlu, biz de mutluyuz. Birazdan da eğlenecekler, çocuklarımız da eğlenecekler. Güzel bir organizasyon oluyor. Mutluyum ben.
Öncelikle şehit ve gazi çocuklarımızla beraber olmaktan dolayı inanılmaz mutluyuz. Onlar bu vatanın gerçek sahipleri. Onlar bizim her şeyimiz, başımızın tacı. Bunlar kahramanların çocukları. Bunlar bu memleketin gerçek sahipleri. O yüzden Şehit ve Gazi Aileleri Vakfımızın düzenlediği bu etkinlikte onlarla beraber olmaktan inanılmaz mutluyum. Yönetime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki böyle bir şey yaptılar. Ailelerle, çocuklarla bizleri bir araya getirdiler. Oyunlar oynadık. Birlikte yarışlar yaptık. Gerçekten çok mutlu olduk. Onlar bizden güç alması gerekirken biz onları görünce güç alıyoruz. Biz onları gördükçe bu memleketin geleceğine dair güvenimiz çok artıyor. Çünkü şehit ve gazi çocuklarımız gerçekten kahramanlarımızın evlatları. Bu memlekette onlar olduğu sürece bu memleket ilelebet bağımsız ve hür olarak kalacak. Çünkü eğer gerçekten bu memleket için fedakarlık yapılmışsa onların aileleri yaptı. Onların anneleri, babaları yaptı. Onlarla beraber olmak gerçekten çok mutluluk verici. O yüzden sizlere de bugün teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Biz çok mutluyuz. Sami Başkan'a, yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ortaya inanılmaz bir oyun çıkardılar. Ben ilk izlediğimde bu işi nasıl yapacağız diye bir korkuya kapılmıştım. Ama sonra izlediğimde tanıyamadım. Hepsi profesyonel oyuncular gibiydi. Bizim bir eksiğimiz vardı. Biraz ses sisteminde eksiğimiz vardı. O eksiğimizi biz çözeceğiz bu sene. Bu sene bangır bangır olacak inşallah. Daha biz şehit gazi çocuklarımızla çok organizasyon yapacağız. Turnelere çıkacağız tiyatromuzla. İnşallah daha çok bir araya geleceğiz. Böylece hepinize teşekkür ediyoruz. Öyle değil mi? Ve hep beraber Türkiye diye bağırıyoruz. 1, 2, 3. Türkiye! Sağ olun.